Sağ olun.
Ben aleyküm selam.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
AK Parti MKYK üyesi ve Malatya Milletvekili Öznur Çalık, Hakkari'nin Çukurca ilçesinde PKK'lı teröristlerce üs bölgesine yapılan füze atışı sonucu şehit olan piyade sözleşmeli onbaşı Emre Büyükyıldırım'ın Yazıhan ilçesi Erecek mahallesinde yaşayan ailesine taziye ziyaretinde bulundu. Şehidin ailesine başsağlığı dileklerini iletti.
Helal edin. Tamam.
Çalık daha sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı cep telefonuyla arayarak şehit babası Latif Büyükyıldırım ve annesi Münevver Büyükyıldırım'la görüştürdü.
Rabbim sabrınızı artırsın.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Kaç çocuğumuz vardı?
7.
7 çocuğumuz vardı maşallah.
Evet.
Maşallah.
Evet.
Yani Allah sabır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede şehidin annesi ve babasına başsağlığı dileklerini iletti.
Öncelikle başımız sağ olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Rabbim inşallah cennetinde buluştursun.
Sağ ol.
Rabbim sabrınızı artırsın.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Kaç çocuğumuz var?
Şehidin babası Latif Büyükyıldırım ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti.
Yani Allah sabrınızı artırsın diyorum tekrar.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Yani makamları belli zaten şehitlerimizin.
Evet.
Cennet ve evlatlarla beraber inanıyorum ki Rabbimin vaadi var.
Sağ ol. İnşallah.
Orada sizleri buluşturacaktır.
İnşallah.
Yenge hanıma da